Merhabalar sevgili astroloji ailesi. Umarım herkes çok iyidir, her şey yolundadır. Evet, Eylül ayını da artık ortalamış bulunmaktayız. Eylül'ün yarısını bitirdik. Bugün sizlere 14 ve 20 Eylül aralığındaki haftalık burç burç yorumlarımı yapacağım. Öncelikle koçlar ve yükselen koç burcu olanlarla başlamak istiyorum. Koçlar bu dönem biraz daha değişik olaylarla karşılaşabilirler. Enteresan bir haftaya giriş yapmış bulunuyorlar. Biraz daha sorumluluklarının arttığı, biraz daha ekstra sorumluluk yüklendikleri bir döneme giriş yapmış bulunuyorlar. Tabii Mars'ın Koç'ta retro yapıyor olması da Koç burçlarını biraz içsel anlamda sıkışmış hissedebilirler. Biraz daha kendilerini aşağı çekilmiş hissedebilirler. Bu dönem çok normal. 14 Kasım'a kadar enerjilerini çok fazla atamıyor olabilirler içlerinden veya bugünlerde biraz daha sanki hayat ilerlemiyormuş, akmıyormuş gibi hissedebilirler. Bunlar gerçekten çok normal. Koç şu anda geri hareketinde ve düz hareketine nazaran daha az enerji harcamamızı sağlar. Daha kendimizi içeri kapatırız, daha kendimizle içsel olarak çatışmalar yaşarız. Dolayısıyla sakin kalmalarını öneriyorum koçlara. Bu dönem biraz daha kendileriyle kalsınlar, biraz daha yalnız kalsınlar. Çok fazla çatışmalara, agresyona meyilli olabilirler. Bu nedenle ne kadar sakin kalırlarsa ve işlerini ne kadar sükunetle yoluna koyarlarsa kendilerini 14 Kasım'a kadar biraz daha rahat hissedeceklerdir. O nedenle koçlara şimdiden önerim sakin kalmaları. Keyifli bir hafta diliyorum koçlar sizlere. Gelelim boğa burçlarına. Boğa ve yükselen boğa burcu olanlar. Şimdi boğa burçları bu hafta biraz daha keyifli bir döneme giriyorlar. Hafta sonuna kadar biraz daha işleri yoluna koyabileceği, biraz daha ticari anlamda veya ticari işbirliklerinde aksiyon alabilecekleri bir dönemde. Bu dönem tabii verdikleri kararlar biraz daha netleşecek. Çünkü çok fazla yoruldular, çok fazla sorumluluk aldılar. Bu süreçte tabii <laughs> bu sorumlulukların üzerine ekstra sorumluluklar binmiş olabilir. Artık emek verdiği konularda bir adım daha öteye taşıyacaklar bu konuları ve kendilerini biraz daha rahat hissedecekler. Enerji anlamında da daha rahat hissedecekler. Sabit burçlar bu dönem biraz daha rahat olacağı için, Boğa burcu da sabit bir burca mensup olduğu için daha sakin, daha yapıcı, daha iş odaklı, daha keyifli bir döneme girmiş bulunmaktasınız 14-20 Eylül haftasında.
Sizlere de iyi bir hafta diliyorum şimdiden. Gelelim İkizler Burcu'na. İkizler Burcu şöyle anlatayım. Bu dönem biraz enteresan geçebilir. Özellikle Perşembe gününe kadar tamamlanması gereken işlerini tamamlayabilirler. Perşembe gününden sonra eğer bir parasal konuda destek alacaklarsa veya parasal konuda birilerine destek çıkacaklarsa ya da finansal anlamda bir başlangıç yapacaklarsa Perşembe gününe kadar daha önceden tamamlayamadıkları işleri varsa bunları tamamlayabilirler. Bunun haricinde de tabii Merkür'ün de Terazi burcunda, yani ikizlerin yönetici gezegeni Merkür Terazi burcunda hareket ediyor ve onlara biraz daha içsel olarak belirli kararlar aldırabilir. İş değişikliği yapabilir ya da işinden memnun değilse işinden ayrılmak isteyebilir ya da artık belirli bir konuyu sonlandırmak isteyebilir. Tabii 17 Eylül'deki Başak Yeni Ayı ile beraber bu biraz daha artış gösterecek sevgili ikizlerde. Dolayısıyla ikizler de bu dönem alacakları kararda net olacaklar. Biraz daha böyle karamsar yaklaştıkları döneme nazaran daha iyi hissedecekler. En azından neye karar verirseniz verin bu dönem size gerçekten çok iyi gelecek diyorum. Şimdiden sizlere keyifli bir hafta diliyorum sevgili ikizler. Gelelim yengeç burçlarına. Yengeç burçları bu hafta biraz daha iş arkadaşları, yakın çevre, onlarla birlikte güzel eğlenceli vakitler geçirebilirler. Özellikle yengeç burçlarının Mart ve Nisan aralığında neler zorladıysa veya hangi konularda sıkıntı yaşadılarsa bu dönem onları biraz daha hafifletebilirler. Onlarla ilgili konular tekrardan önüne gelebilir ve bu konuyla alakalı tekrardan artık gündemini yoğunlaştırabilir ve net bir şekilde kararlar alabilirler. Tabii iş değişikliği yapabilir yengeç burçları bu dönem veya yengeç burcu bir iş yeri sahibi, işveren sahibi varsa tabii bu personelde de değişiklik yapabilir. Yeni bir personel güncelleyebilir ya da işte artık var olan işlerin yolunda gitmediğini düşünen yengeç burçları biraz daha böyle artık işini daha rahat ilerletebileceği veya daha rahat gidebileceği bir döneme giriş yapmış bulunuyorlar. Tabii çalışma ortamı, iş ortamı, iş arkadaşları bu dönem biraz daha ön planda olacak. Onlarla belirli bir çatışma yaşayabilir. Mümkün olduğunca sakin kalmalarını öneriyorum. Bu dönem biraz yengeç burçları için yavaş yavaş artık işlerin yoluna girmeye başladığı bir dönem. O nedenle bu haftayı biraz daha keyifli geçirmelerini tavsiye ederim. Şimdiden iyi haftalar diliyorum sevgili yengeç burçları. Gelelim aslan ve yükselen aslan burçlarına. Aslan burçları bu dönem biraz daha görünürlüğü artacak, biraz daha harekete geçecek, daha enerjik hissedecekler kendilerini, işlerini daha hızlı yoluna koyacaklar ve ne iş yapıyorlarsa yapsınlar bu konuda biraz daha artık sağlam ve keskin kararlar alacaklar. Özellikle iş ortamında Biraz daha değişikliğe gidebilirler veya artık üstleriyle olan konularda bir problem yaşıyorsa ve bu problemleri artık aşamadıklarını düşünüyorlarsa orada biraz öfkelerine yenik düşebilirler. Tabii agresyona da meyilli olabileceğimiz bir dönem içerisinde olduğumuzdan dolayı Aslan burçları da çok çabuk yükselişe geçip çok çabuk sönen burçlardan biridir ama bu dönem tabii Mars'ın Koç'ta retro yapıyor olması da bunları çok etkileyecek. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar sakin kalmanızda yarar var. Alacağınız kararlar sizin için hayırlı olacaktır. Bunu öncelikle bilmenizi istiyorum. Sadece bu süreçte üstlerinizle olan, yöneticilerinizle olan konularda daha yapıcı davranmalısınız ya da biraz daha böyle sakin kalabilirsiniz. Mars'ın Koç'ta retro yapıyor oluşu sizi şu anlamda etkileyebilir. Biraz iç sıkıntısı, biraz kaygı, özellikle finansal anlamda, parasal anlamda biraz daha kaygıyı yoğun hissedebilirsiniz. Mümkün olduğunca sakin olun. 17 Eylül'deki Başak Yeni Ayı sizlere güzel sürprizlerle gelecek diyorum efendim. Sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum sevgili Aslan Burçları. Gelelim Başak Burçlarına. Başak Burçları bu dönem biraz daha keyifli ve net kararlı davranacaklar. Özellikle 17 Eylül'deki Başak Yeni Ayı, yani saat 2'de gerçekleşecek olan ve 25 derece Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan bir yeni ay yaşayacaklar. Bu yeni ay ile beraber var olan ilişkilerini bir üst seviyeye taşıyabilirler veya yeni bir ilişkiye başlayabilirler ya da artık ilişkilerinde çıkmaza giren konular varsa ya da problem yaşadıkları konular varsa bu konuları biraz daha ön planda tutarak artık tamam, ben bu konuyla alakalı tüm sorumlulukları üstleniyorum ve bunu bitiriyorum ya da ben artık bu konuyla alakalı sorumluluklarımı aldım ya da bir üst seviyeye atlamak istiyorum. Nişan, evlilik ya da bir üst seviye flörtöz dönemdeyse, flört ediyorsa flörtlüğü artık bir üst seviyeye çıkartabilir. Dolayısıyla Başaklar bu dönem biraz daha net ve keskin kararlar alacaklar aslında. Yeni ay onlara yarayacak ama daha önceden halledemedikleri konuları veya halledemedikleri sorunları bu yeni ay ile beraber halletmiş ve tamamen çözümlemiş olacaklar. Sadece dikkat etmeleri gereken bir konu var. Başaklar bu dönem biraz daha gerçeklerle yüzleşebilirler. Bilmedikleri ya da bildiğini zannettikleri konuların aslında öyle olmadığını düşünüp çok çok daha farklı sonuçlarla karşı karşıya kalabilirler diyorum. Şimdiden sizlere de 17 Eylül'deki Başak Yeni Ayı'nda gerçekten alacağınız kararlarda sakin, sabırlı ve mutlu kararlar almanızda fayda var diyorum ve sizlere şimdiden keyifli bir hafta diliyorum. Gelelim terazi burçlarına. Terazi burçları bu dönem arkadaşlarla işte Dışarıdaki sosyal çevresiyle biraz daha haşır neşir olabilir. Biraz daha ketumluk sergileyen teraziler bu dönem daha çok böyle, nasıl anlatayım, dedikodu demeyelim de biraz daha iletişimi kuvvetli diyelim. Biraz daha iletişim yönü farklı olabilir. Sadece dikkat etmeleri gereken iş ortamında bu dönem terazi burçlarına şöyle bir durum yaşanabilir. Dedikodunun çok yoğunlukta olduğu bir arkadaş grubu veya iş arkadaşları grubunda bunlara dahil olabilir. Mümkün olduğu kadar bunlara dahil olmasınlar. Bu konuları biraz daha geri planda tutarak hayatlarında devam etsinler. Çünkü herkes kenara çekildikten sonra terazi burçları ortada kalabilir ve dolayısıyla biraz böyle günah keçisi seçilebilir bu dönem. O nedenle mümkün olduğu kadar iş arkadaşlarınızla veya iş ortamında mümkünse dedikodulara içerisine dahil olmayın. İlişkiler anlamında kendinizi değersiz hissetmeyin. Çünkü teraziler bu dönem biraz ilişkilerle alakalı, ikili ilişkilerle alakalı konularda değersizlik hissedebilirler, sevilmiyormuş gibi hissedebilirler kendilerini. Ya da verdikleri emeklerin karşılığını alamıyormuş gibi hissedebilirler. Sakin kalsınlar. Bu dönem terazi burçlarını biraz daha içsel anlamda etkileyebilir. Şimdiden terazi burçlarına da çok güzel bir hafta diliyorum efendim. Keyifli ve güzel geçirmeniz dileklerimle gelelim akrep burçlarına. Şimdi akrep burçları biraz daha rahat geçirecek bu dönemi. Özellikle Mars'ın da akrep burcunun yönetici gezegeni olmasından dolayı biraz daha akrep burçlarını içe doğru içselleştirecek, sakinleştirecek. Normalde Koç burcuna nazaran daha içsel olarak sakin kalmayı sağlayacak. Biraz daha net kararlar alacağı <clears throat> bir dönemde olacak akrep burçları özellikle bir ilişkiye başlayabilirler. 17 Eylül Başak yeni ay ile birlikte. Ya da var olan bir ilişkisini daha üst seviyeye taşıyabilirler. Ya da yeni bir başlangıç yapmak isteyebilirler. Eğer bir ilişkisi yoksa, bir birlikteliği yoksa yeni bir ilişki yaşamak isteyebilirler. Ya da ilişkisini bitirmek isteyebilirler. Artık ona hizmet etmeyen ya da artık onu tamamlamadığını düşündüğü bir ilişkisini de tamamıyla kestirip atmak isteyebilir. Çünkü akrepler bu dönem özellikle 17 Eylül'deki yeni ay ile beraber bir değişiklik yapmak zorunluluğunda hissedecekler kendilerini. Bu eviyle alakalı olabilir, işiyle alakalı olabilir. Yani evindeki bir odasıyla olur ya da bir evcil hayvan sahiplenebilir. Yani hayatına biraz aslında yenilik katması gereken bir dönem. Tabii retro olmasından dolayı Mars'ın belki hareket alanı biraz kısıtlı olabilir ama mümkün olduğunca kendisinde bir takım değişiklikler yapsın, bir takım yenilikler yapsın, saçının rengini değiştirsin ya da iş yerindeki çalıştığı masasının üzerindeki işte objelerini değiştirebilir gibi gibi sayılabilecek birçok seçenek mevcut. Sadece akreplerin bu dönem dikkat etmesi gereken bir şey, transit Mars retroda ve 6. evinde transit ediyor. Yani sağlık evinde. Dolayısıyla bağışıklıklarına dikkat etsinler. Günlük rutin hayatlarında biraz daha işleri yavaş ilerleyebilir. Korkmasınlar. Bu işler tabii yavaş ilerlediğinde genellikle şöyle bir kaygıya kapılabilir. Akrep burçları sorumluluğunu çok fazla alan bir burç olduğu için işlerim yoluna gitmeyecek mi, halledemeyecek miyim gibi düşünceye kapılabilirler. Hayır, kapılmasınlar. Mümkün olduğunca akışta kalarak ilerlesinler ve haftayı keyifli şekilde sonlandırsınlar. Gelelim yay burçlarına. Öncelikle bir suyumu içeyim. Şimdi yay burçları bu dönem <clears throat> 17 Eylül yeni ayı ile birlikte görünürlüğünü biraz daha arttıracaklar. Bu hafta öğrenmesi gereken tüm konuları, öğrenmesi gereken tüm cevapları bulabilecekler. İş ortamında yenilik yapabilirler, iş ortamıyla alakalı konularda değişiklikler yapabilirler. Artık yay burçları da tabii ki bu geçtiğimiz dönemlerde de çok yoruldular, ne yöne gideceklerini bilemediler. Aldıkları kararlarda biraz böyle doğru mu aldım, yanlış mı aldım gibi duygulara kapılmış olabilirler ama tabii bu hafta artık her şeyi toparlıyorsunuz. 17 Eylül'deki yeni ay ile birlikte işlerinizi yolunuza koyuyorsunuz, toparlanması gereken tüm konuları toparlıyorsunuz. İlişkilerinizde, iş hayatınızda, özellikle iş hayatınızda yeni atılımlar, yeni başlangıçlar yaparak kendinizi bu hafta biraz daha güçlü konumda hissedeceksiniz, daha iyi hissedeceksiniz. Mümkün olduğunca enerjinizi düşürmeyin. Yay burçları biraz daha kararsız kalabiliyor belirli dönemler ama bu hafta daha kararlı ve daha emin olacaksınız sevgili yaylar. Size de şimdiden keyifli bir yeni ay diliyorum ve keyifli bir hafta diliyorum sevgili yay burçları. Gelelim oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Oğlaklar bu dönem biraz daha ilerleyen yaşamlarına ya da ilerleyen tarihlere atılım yapacaklar aslında. Aldıkları kararlar veya keskin kararlar da alabilirler tabii. Etkileyici kararlar, etkileyici görüşmeler de yapabilirler. Biraz daha önümüzdeki süreçleri belirleyeceği için bu dönem oğlaklar daha böyle kariyer anlamında, daha böyle iş hayatında daha net, daha hayatını netleştirecek sonuçlar, kararlar alabilirler. Bu dönem tabii hukuki bir işi varsa hukuki işlerini de netleştirsinler. Bununla ilgili artık kararlarını versinler ve ne yöne gideceklerine dair plan ve projelerini gerçekleştirsinler. Bu hafta Oğlak burçlarına destek verecek. Dolayısıyla yeni ay ile birlikte de yeni atılımlara, yeni başlangıçlara başlayabilirler. Ticari anlamda da güzel kazanımlar elde edebileceği bir hafta diliyorum kendilerine. Sevgiler ve sağlıcakla kalın diyorum Oğlak burçları. Gelelim Kova burçlarına. Kova burçları bu dönem borçlarıyla alakalı konularda bir rahatlama yaşayacaklar. Nafaka, miras, Biraz daha prim ya da iş yerinde alması gereken bir prim varsa bu hafta alabilirler veya bu hafta talep edebilirler. Ya da mirasla alakalı konuları varsa bu hafta bunlar çözümlenebilir. Biraz daha parasal anlamda rahatlayacakları bir döneme giriyorlar. Daha doğrusu bir haftaya giriyorlar. 17 Eylül'deki yeni ay ile birlikte de parayla ilgili konularda ya da mirasla ilgili konularda atılım yapabilirler. Atılım gerçekleştirebilirler. Yalnız kova burçlarına bir tavsiyem var. Başlangıç yaptığınız konu her ne olursa olsun, yakınınızdaki kişiler dahi olsa bunları paylaşmamanız. İşlerinizi yoluna koyduktan sonra veya işlerinizi tamamladıktan sonra bu kararı verebilirsiniz. Artık her şeyi tamamlayıp her şeyi yoluna koyduktan sonra kendinizi artık ön plana atabilirsiniz ve kararlarınızı netleştirebilirsiniz bu dönem. Şimdiden sizlere de keyifli ve sağlıklı bir hafta diliyorum sevgili kova burçları. Gelelim balık burçlarına. Balık burçları bu dönem sevdiği konularla alakalı, işiyle olsun, ilişkileriyle olsun, duygusal hayatında olsun biraz menfi ve ya da müspet kararlar alabilirler ya da bu kararlarla artık ilgili keskin net çizgiler çizebilirler. Tabii balık burçları bu dönem biraz böyle duygusal anlamda yıpranmış olabilir. Geçtiğimiz 2 Eylül'deki DOLUNAY da Balık burcunda gerçekleşmişti biliyorsunuz ki ve balıklar biraz daha artık keskin kararlar alarak artık sonlandırması gereken konuları 2 Eylül'deki Dolunay'la beraber sonlandırdılar. Tabii karşıt burcunda gerçekleşen 17 Eylül'deki yani Başak Burcu'nda gerçekleşen yeni ay ile beraber de artık bu sonlandırdığı konularda yaşadıkları bir pişmanlık ya da kafalarını karıştıran bir durum varsa tamamıyla kafaları daha berrak olacak, daha aydınlanmış bir şekilde olacaklar. Yeni bir ilişkiye başlayabilirler bununla beraber ya da daha önceden bitirdiği bir ilişkisi varsa ve gitgeller yaşıyorsa bu konuyla alakalı bu dönem Başak Yeni Ayı ile beraber artık kafasındaki her şey netleşecek. Biraz da tabii Başak bizim iş hayatımızı da temsil ettiği için arı gibi çalışabilirler balık burçları bu dönem. Ortaklık kurabilirler, ekip çalışmalarına dahil olabilirler. Bunlarla alakalı yeni kararlar alabilirler. İşte 17 Eylül'deki Başak Yeni Ayı sizler için destekleyici nitelikte, destekleyici konumda, bunu değerlendirin diyorum sevgili balık burçları. Herkese şimdiden çok keyifli bir hafta diliyorum. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla, sakinlikle, fevri olmadan ve daha ayakları yere sağlam basan, daha çok çalıştığımız, daha çok ürettiğimiz bir hafta diliyorum. 17 Eylül'deki Başak Yeni Ay ile birlikte de herkes artık neye karar verirse veya neye başlatmak istiyorsa o konularla ilgili tüm olayları başlatabilirler ve kendilerini artık daha iyi bir konuma ve pozisyona getirebilirler diyorum. Herkese şimdiden keyifli haftalar, görüşmek dileğiyle.